Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi hesabım iyi tabii ki. Ben daha iyi bir hesabım var. Onu göstermeyeceğim, sürpriz olsun. Evet, açılıyor. Abi senin oyunların neden kasmıyor demişsiniz bana. Abi bu Redmi Note 14 Pro RAM'i 8 çok iyi oynuyor yani. Kupamı gördüğünüz gibi yüksek. Yeni karakter geldi sanırım böyle süslendiğine göre oyun. Nerede lan? Hayda. Ben bunu yani çok oynamıyorum. Çok sevmediğim için. Yalnız bunlar ne lan? Çok yeni şeyler var yalnız. Hepsini teker teker oynayacağım. Yeni karakter seçeyim. Ne seçeyim? Bunu mu oynayayım yani? Bunu da çok sevmedim. Ne oynasam ki hepsi değişik. En güzel karakter. Tamam mı? Yoksa çok iyi oynayan da var. Ne alayım? Çok da çok yüksek. Çok da iyi oynuyorum. Tablet alayım ya. Oynarım ben. O zaman çılgın. Ben sanıyorum. Ne yapayım? Yani. Ne yapayım? Oyna. Evet. Oynuyoruz baby. Bundan sonra biraz kupa kasmam lazım. 30 bin olmam lazım. 30 bin olmam lazım. 30 bin olmam lazım. Abi Edin adını nasıl özel yapıyorsun? Aa, çılgın da böyleydi. Abi ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Yani bu bayağı göre bunlardan çünkü saldırılmıyor. Bunlar güçlü. Bunlar demek arkadaşlar. Bu önünde şöyle oluyor. Orada oluyor. Sadece böyle. Vurabildiğim kadar vuruyorum tabii. Orası da öyle.
Oo, neden saldırıyor bize? Onu satayım. Kaç. Kanka bir şey değil mi? Tek yiyebileceğim kaç yer. Ya 8. Abi dayandı. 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 Tamam tamam tamam. Sakin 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 sakin. Tamam. Tamam. Tamam tamam şöyle koyalım biz bunu. Çok da işe yaramıyor. Bak dur dur dur.
Let's go.
Git ya. Aman ya. Tövbe tövbe. Şöyle şöyle şöyle. Bas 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 bas. Benim parasını olsam öleceğim yani. Öldürün lan seni. Senin abla böyle. Hadi lan. Ah, onu sinirlendim. Onu nasıl oldu? Ne oldu? Abi ben nasıl ölebiliyorum? Çıldırma. Biz nane yedik ha. 10 saniye kaldı çıldırmasına. Biz daha böyleysek zaten. Çok işimiz var bizim de. Hayda. Lan Edgar'da Edgar var ya, işimiz bitti yani. Benim kaçmam lazım bence. Abi orada. Ha, orada durayım. Bir git beni ya. Benim ne suçum var şimdi? Bana böyle koyarsak artık beni kimse elimden alamayacak. İşte buraya atma, ağzını burnunu kırarım senin var ya. Bir git sen de ya. Amına koyayım. Hadi lan. Bana mı sataşacaksın sen ha? Sen ne sıkıyorsun ya? Abi tam dalga geçiyorsun. Abi tamam abi abi. Abi tamam abi. Abi tamam ben. Abi ben öyle yapmak istemedim abi. Abi tamam abi ya. Ben ne kızıyorsun? Abi ne yapıyorsun abi? Abi kafayı yedin mi sen? Kafayı mı yedin ya? Allah'ım yarabbim. Çocuğa bak ya. Oğlum sen bana mı sataşacaksın ya? Ben de sataşsın ya. Hadi lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Abi ne oldu? Ne oldu? Çıldırdı bu. Çıldırdı. Ananı satayım. Ama burada da kaybedilmez be aga be.
Sevmediğim bir şey biliyor musun? Bir karakter geldi. Ya bana ne, işleme oynayacağım böyle. Ama merak ettim, oynayayım ya. Ya da öbür bölümde oynarız. Şimdi bir işleme oynayayım. Da karakter değişmiş. Aynen. Evet, devam ediyoruz. Evet. Devam etsin oyunlar. İki tur falan oynadığımda da çıkarım ya. Çok takmıyor bana. Hadi bakayım. Oynayalım.
Silent, deadly, unstoppable.
Ya of.
Geology rocks!
Enerjimizi atalım be.
Silent, deadly, unstoppable.
Ya salak mı? Bana mı salak geliyor? Ben anlayamadım ama. Abi bu kim ya? Ulan aa, dur. Abi öldürsün beni. Bakma. Benim olduğunu biliyorsun. Hayır, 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 hayır. Kartım bir boka yarıyor mu acaba? Kartın yarısı yaraması lazım. Boş haberleşti gidiyor. Haydır lan. Lan. Gırtlağını alırım senin ha.
Silent, deadly, unstoppable.
Çok yaklaşmayın bu salaklara. Yoksa ağzınıza atarım. Ya ben size dedim ya.
Don't mess with Jess!
Öyle öyle demiştim. Ödül yok ki bu hayatta. Şu Poco'ya vermemiz de yani ilginç yani, bilmiyorum. Bu tersi de tam koyacağı yere koydum ya şimdi yani. Çok zekiymiş de. Bu kadar zekilik yani. Normalde olmaz yani. Yalnız bu bize tuzağını düşürüyor. Hiç görmedik oğlum ya. Tövbe yarabbim. Hadi bir daha oyna.
Hadi bir daha oyna. Oyna oyna. Evet. O biraz karışık gibi gözüküyor ama hallederiz be.
I'm sugar and spice.
Üzgünüm. Abi kaslarım ejderimiz olduğunu ben nereden bileyim? Biz bittik. Biz ilk Aa, ben Amber neden almadım? Abi sende Amber var. Vardı. Ya of, Amber alsaydım keşke. Neyse artık aldım karakter. Ben bu karakterleri nasıl bilen zaten. Çektik ya. Çaktık ya.
I'm sugar.
Burada bayağı eksiklerimiz var. Gel gücü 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 gel gücü gücü gücü. Şuradan. Gel gücü gücü gel. Nerede lan şu uçmadım oğlum? Bu kadar salak olamam ya. Ona vermeyin onu. Ben bir şey demiyorum bunlara, tamam mı? Ben bir şey dersem de kötü olur yani. Ben bunlara artık diyecek laf ne bırakıyorum ne bırakmıyorum. Süper de boşa gitti artık. Çok komik. Çok komiksin. Bütün kullanmak istemiyorum ben. Sakın yok değil mi? Ya öl artık, öl ya. Gel küçük gel. Hadi lan hadi lan. Bana sakışma kötü olur ha. Kolaydı. Kolaydı işte. Hadi ya ya. Tekrar oyna. Oynuyoruz. Oyna Çınar da oyna. Evet oynuyoruz. Oynuyoruz baby. Bu daha sıkıntılı gibi gözüküyor ama belki yeneriz, belki yenemeyiz bilmiyorum. Üçüncü olacağımız net de. Belki hani zorlasak da birinci oluruz. Ama birinci olamazsak ikinci net ya da ikinci olamazsak üç net artık yani. Üç. Ben bu Piper'ı yenemez dedim de yendim. Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. Hadi lan. Evet. Şunları güzel seçeceğim. Güzel ayet seçeceğim. Yürü yürü yürü. Hadi biraz da iyi.
Evet. İki birimizin üstüne atlamayı düşünüyoruz da sanırım üstüne çok çıkmasın. Ya da atlarsa zaten Allah'ına kavuşsa bir şey diyemiyorum. Yani. Tabii. Hadi lan gelelim buraya. Nereye kaçalım? Bunlar çocuk oyuncağıymış ya. Bilmiyorum. Halde bir şey. Çocuk oyuncakları ne yapıyorsunuz? Kaçmayın bizden, gelin. Kaçın. Asansörde sıkışıyorsun ya. Ananı avradım ya. Hadi lan gelelim buraya. Evet, ben ağzımı açtım sanırım. Çok sıkıntıdayım ha. Alamayacağım şimdi ya. Ben bunu nasıl düşünmem? Salak yerine koyayım yani sana. Adama bak abi. Sahnesine tutup Amber'ı karakter bir şey diyemiyorum ya. Orada tutmanın ne amacı var? Saniyem yok. Abi birisi şey yapıyor. Amber olmazsın orada da ama ya. Amber. Orada da ölmezsin ya açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Bilemem. 400 yaptıktan sonra çıkalım. Bence. 400 yaptıktan sonra çıkarız. 400 yapalım da çıkalım. Her türlü birinci olmadık olmam mı ya? Sen de. Bu tur biraz sıkıntı değil, çok kolay gibi gözükecek. Bu tur ölürse adım değişir. Adım Çınar. Ama değişecek ölürsem, evet. Ölmezsem benim adım Çınar değil, tamam mı? Ay ölürsem benim adım Çınar değil. Yani ortadakilerini kim olacak? Ben de şöyle ufacık olsam. Bana sataşmak istemiyor. Değil mi? Değil mi? Bana sataşma dedim sana yüz defa. Kafanı çalıştır biraz. Beni mi olmaya çalışıyor bilmiyorum ki. Ananı satayım, bu kayboldu. Bu kayboldu, fena oldu. Fena oldu. Evet. Öyle de olmazsın bana. Aa. İçim yanar ya. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bak adım Çınar olmayacak. Şaka şaka olacak. Dalga geçtim. Ben burada gene suçluyum. Ben nereden ne zaman suçluyum, ne zaman suçluyum o belli değil. O belli değil. O belli değil.
Ben neyim ki zaten? Düzgün bile oynayamıyorum. Bak dayan lan bir saniye. Hadi lan sen kimi yükün alıyorsun oğlum? Benim güzel. Of, bir daha mı oynayacağım? Allah'ım yarabbim. Kafayı yiyeceğim. Tamam mı? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Saate bakma. Of. Bir de abone olsanız ne güzel olacak da zaten. Nerede yok mu hala? Öneriyorum. Öldürmeyin beni artık ya. Lütfen yiyeceğim bana ne? Ya. Hadi lan, onlar benim de. Ben üç kişinin arasına dalmakta bir kişi. Tövbe yarabbim tövbe. Ben yük toplayacaktım burada. Ben ne güzel yük toplayacaktım. Birader ya. Benim ne güzel vardı ya. Akıyor. Sen bize layık. Hadi biz alalım. Oğlum. Oğlum ne oldu, maç bitti. Bir tur daha oynamam lazım. Sanırım. Tekrar oynayacağım. Bir tur daha oynamam lazım. Bunu yapmak zorundaydım. Devam et. Hadi bu turu da kazanayım. 400 kupa yapayım şunu. Bağlanı seveyim, yaparsın.
Yes, we'll fix it.
Hadi yaparsın sen, hadi yaparsın. Ama biz alacağız oğlum. Ne çekiyorsun sen bize? Benim göründüğüm Evet, tamam. Bunları da biz alacağız. Evet. Alalım.
Yeni akıllı tek şanslısı gözü kapatacağım. Ama oynayamıyorum. Alacaksın lan onu. Sen bizim yükümüzü bulaşmıyor şimdi. Ben ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Bilmiyorum bayağı. 2024, 2000 kaçta geldi bilmiyorum. Ama ya 4 ya da 5'te geldi. Bize yaklaşmayın. Orta bizimdir. Orta bizimdir. Orta bizim diyorum. Kafanı çalıştır ya. Hadi lan, bunlar alalım. Salak bunlar. Evet, yendik. Bunu da yendik. İyiydi. İyiydi, iyiydi. Oh. Ya reddet ya. Bir tur daha oynayayım hadi. Hevesimde kaldı. Sırf sizin için ha. Bir tur daha oynamak istiyorum. Canım ya. Uf, bu son ama. Gerçekten son yani. Yoruldum bayağı.
Jess will fix it.
Evet, gidiyoruz. Gidelim. Şunu sen al, şunu da ben al. Ortaki iki kim alsın? Ben ortayı da alsam alsam dalma. Sıra. Bunlar zaten maçı aldı. Tek geçmiş zaten. Anneme de kaldı şimdi. Baldi'yi alabilirsin, o kolay canım. Ya sen bize mi bulaşacaktın ya? Yazık olmuş. Ben burada pustuğunu hiç bilmiyordum canım ya. Oraya da koyduğunu bilmiyordum ya. Şöyle. Biraz öldür zaten. Hadi lan, ne yapma. Ya Poco'cum nasılsın? Poco'cum nasılsın? Poco'cum. Kendine geldi. Ya şu kostümü kaldırın ya. Hiç sevmediğim bir kostüm.
Talking to ya.
Öyle tutarlar, öyle de alırlar. Çocuk oyuncağı. Evet, bitti. Maçımız bitti. Güzel. Ve 400 kupa aldık. Aldık aldık. İnşallah.
Evet. Ve bir sürü bunlardan atacağım şimdi 2 saat. Gizemli geldi. Ya ne yapayım ben aksesuarı ya. Dalga geçiyorum biraz. Evet arkadaşlar. Bugün böyle geçti. Bunları da alayım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun, yorumlara atın ve like atın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.